dokuzuncu sınıf matematik dersi anlatım rehberim. Sayfa iki yüz yetmiş yedi. Açıortaylarla ilgili örneklerimizi çözelim bugün. Alıştırmalar altı. Birinci soruyla başlıyorum. Demiş ki şekildeki X ve Y değerlerini bulun. Bakın B D açıortay olarak verilmiş. Açıortay demek ne demek? Açıyı iki eşit parçaya bölen doğruydu. Peki doksan dereceler çizildiğinde şu, şöyle bir kuralımız var mıydı bizim? Burası Y olarak böldüyse o zaman burası da Y olması gerekiyor. Yani bu iki parçanın uzunluğu birbirine eşit olmalıydı. A B ile B C. A B eşittir diyorum B C'ye. Yani Y eşittir yediye olacak burada. O zaman A D ile de D C eşit olmalı. Açıortay özelliğinden. Yani X eşittir dört oldu. X ve Y'yi bulduk. Bakıyorum şimdi ikinci soruya. Burada da demiş ki X ve Y'leri bulacağız yine. Şimdi açıortayda açılar eşit. Bakın tabanlar doksan dereceler eşit. Bu iki kenarda birbirine eşittir. Açıları eşit diyorum şimdi. üç x eksi yirmi eşittir iki x artı üç. X eşittir yirmi artı üçten yirmiyi de bu tarafa aldım. yirmi üç oldu. Devam ediyorum şimdi soru üç. Şimdi bir üçgen verilmiş. A D açıortay yine açıyı iki eşit parçaya böldüğü için X'i bulun diyor. Bakın bu üçgende A B C üçgen olduğu için iç açıortay teoremimizi kullanalım. altının üçe oranı yani A B'nin B D'ye oranı sekizin X'e yani A C'nin D C'ye oranına eşit olacak. Yazalım. altı bölü üç eşittir sekiz bölü X. Bakın yarısı değil mi? İç dış çarpımı da yapabilirim buradan. üç kere sekiz altı çarpı x yirmi dört eşittir altı x. altıya bölüyorum iki tarafı da. X eşittir dört. Devam ediyorum. Burada da yine aynı şekilde B N bir açıortay üçgen verilmiş. O zaman tepe noktası buraya kabul edeceğim ve burada teoremi uygulayacağım. Bunun buraya oranı yani B C'nin N C'ye oranı X'in de dörde oranına eşit. Şu X'in A N'ye, A B'nin de A N'ye oranına eşit. Yazalım. on bölü altı eşittir X kenarı bölü dört. Şöyle. İç dış çarpımı dört çarpı on eşittir altı çarpı X. kırk eşittir altı x. X eşittir kırk bölü altı. Böyle kalabilir. Devam ediyorum şimdi. Örnek beş.
Örnek beşte de bakın iki tane üçgeni birleştirmiş. Şurası iki üçgenin birleşim noktası. İkisinde de açıortaylar var. Birinci de uygulayalım. Şimdi oran yazacağız buraya. Bakın A B'nin B E'ye oranıydı değil mi? sekiz için sekiz K dersem X için de buraya o zaman X K diyeceğim. Şimdi bu açıortaya göre bakalım. Bu üçgene göre altının altının X K'ya oranı eşittir diyorum dokuzun, pardon dokuzun, şurası dokuz, ters yazdım. dokuzun X K'ya oranı altının sekiz K'ya oranı. İki tarafta da K değerleri var. Şunlar birbirlerini bir götürsün. Şimdi iç dış çarpımı yapalım. dokuz çarpı sekiz, altı çarpı x eşittir diyorum. yetmiş iki eşittir altı x. İki tarafı da altıya bölelim. Şöyle. altıyı ikiye bölsem, şöyle yapsam otuz altıya üç. Oradan kaç geldi? on iki mi geldi? X eşittir on iki. Şimdi bakıyorum. Burada da bir dış açıortay var bakın değil mi? Şurası dış açıdır. A B C üçgeninin dış açısı burası. Dış açıortay teoremini uygulayacağız. Şurası dış açıortay A D. Şimdi buna göre bakalım oranlarımız nasıl olacak? A C'nin C D'ye oranı olur. A B'nin de tamamına oranı olur. Yani A B'nin de B D'ye oranı olacak tamamına. Şimdi yazalım. A C altı. altının dörde oranı. Bakın dış açı ortaya doğru yol alarak yapıyoruz. X'in de yine dış açı ortaya doğru yol alıyoruz. altıya oranı. İç dış çarpımı otuz altı eşittir dört x böl dörde x eşittir dokuz. Devam ediyorum. Soru yedi. Burada da dış açı ortay hangisi? Şurası A B. Yine biz dış açı ortaya doğru bakın. Bunun buraya oranı. Oklar hep dış açı ortaya doğru olacak. A C'nin buraya oranı, tamamına oranı. Hep dış açı, dış açı ortaya doğru oklarımızı çeviriyoruz. Yazalım. A D'nin birinci buydu. B D'ye oranı. A C'nin tamamına oranı. Yani B C'ye. üçün dörde, altının da dört artı x oranı. İç dış çarpımı yirmi dört eşittir üç çarpı dört artı x. sekiz kaldı.
X eşittir dört. Bu şekilde bulduk. Devam ediyorum şimdi. Alıştırmalar yedi. Birinci sorudan başlayalım. Alıştırmalar yedide. Ne demiş birinci soruda? İki tane açı, açıortayımız var. Birisi iç, birisi dış açıortay. Bir içeridekinden başlayalım. Şurası iç açıortay, öyle değil mi? Şu da dış açıortay. Şimdi üç için şuraya üç K diyelim. dört için de buraya dört K yazalım. Şimdi dış açıortay teoremine göre yapalım. üç K'nın X'e oranı dört K'nın tamamına oranı. Dış açıortay da buydu. dört K'nın da tamamı kaç? yedi artı X. Şu K'lar birbirini götürsün. İç dış çarpımı yapalım. dört x eşittir üç çarpı yedi artı x. yirmi bir artı üç x. X eşittir yirmi bir. Devam ediyorum. D C kaç birimdir diyor. Bakın iç açıortay burası. Hemen oran yazacağız. Bunların ikisi aynı ya birbiriyle. Bu x olduğunda bu da x olacak. O zaman şöyle. Açıortayımız bu. A B'nin B D'ye oranı. Yani x bölü bir. dördün de x oranı dört bölü x. İç dış çarpımı şöyle. X kare eşittir dört. Karekökü al iki tarafı da. X eşittir bir iki. Bir de eksi iki çıkar. Çift kök olduğu için çift katlı kök. Şey kare olduğu için iki kökü olması gerekiyor. Bir eksi bir artılıdır. Eksiyi almayız. Kenar eksi olmaz diye. O yüzden x eşittir ikidir. Bakıyorum soruya. Şimdi burada da demiş ki bakın burası ikizkenar bir üçgen değil mi? Hatta eşkenar doksan derece var. Taban iki eşit parçaya bölünmüş. Burası altı ise mecburen burası da altı olacak. Bizden neyi bulmamızı istiyor? X'i. Şimdi şu açıortay demektir. İkizkenar üçgenin özelliği. Bakalım. Şöyle yapacağız. Şu büyük üçgene göre kullanacağız açıortayımızı buna göre. Burada bitiriyorum. altının üçe oranı, buranın şuraya oranı. sekizin iç dış çarpımı x eşittir dört.